Evet, bugün saç kavurma yapacağız. Hanım gitti annesine. Biz kaldık evde. Bir saç kavurma yapacağız, bakalım becerebilecek miyiz? Domates yeter mi? Yetebilir. Biraz da biber doğrayalım. Evet, soğanlarımızı da kesiyoruz. Gördüğünüz gibi doğruyoruz. Evet, bir tutam tereyağı attık saç kavurmamıza lezzetli olsun diye. Evet, saç kavurmamız için domates, sivri biber, soğan, e, kuşbaşı etimiz, dana etimiz, tereyağımızı koyduk. Bir tutam kekik atacağız. Tuz, karabiber ve pul biber olmak üzere. İnşallah e, pişerken ve piştikten sonra da sizinle paylaşacağım. Evde saç kavurma nasıl yapılır bunun sırrını öğrenmiş olacağız.
Tamam.
Evet, kuşbaşımızı gördüğünüz gibi böyle karnıyarık tenceremize, aslında saç kavurmada yapacaktım bunu ama karnıyarık tenceremize kuşbaşımızı şöyle attım. Hepsini atmayayım. Belki yiyemeyiz. Şimdilik hadi bir tutam daha sizin için atayım. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kıvama geliyor. Bu suyunu biraz sonra çekecek. Böyle sulandı diye endişe etmeyin. Her şey güzel olacak. Evet, gördüğünüz gibi suyunu çekti etimiz. Şöyle güzel yine ince ince doğranmış orta boy şöyle soğanlarımızı hemen üzerine yayıyoruz. Gördüğünüz gibi soğanı biraz az. Çünkü bizim Abdullah oğlum soğansız daha çok seviyor. O yüzden ona özel bugün yapıyorum. Şimdilik biraz daha bekleyelim. Evet, son durum şimdilik bu. Bunun üzerine şöyle ince ince doğranmış yeşil sivri biberlerimizi atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra gördüğünüz gibi böyle kırmızı domatesimiz olmazsa olmaz. Tabi burada sürprizler daha bitmedi. Daha güzel lezzet katacak noktalarda inşallah anlatacağım biraz sonra. Evet, son durum nedir kontrol ediyoruz. Üzerine çok güzel şöyle bir baharat atmak zorundayız. Karabiber. Karabibersiz bu mümkün değil, olmaz. Çok lezzetli olması için karabiber atmalıyız. Bunun haricinde pul biber mutlaka atmalıyız içine. Eğer lezzetli yemek istiyorsak pul biber.
Burada işin sırrı üç tane baharatımız var karışık. Onu söylemiyorum ne olduğunu. Bu işin lezzeti. Bunu da attık. Mutlaka bir tutam domates salçası, bir tutam da biber salçası böyle atıyoruz üzerine ve kapatıyoruz. Evet, son durumunu görmek için şöyle arkadaşlar ürünü şöyle güzel gene bir ürünümüzü karıştırıyoruz. Lezzeti karıştırıyoruz. Yapamıyorsak çorba yapamıyoruz. Yoksa saç kavurmayı on numara yaparız yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu biraz sonra kısık ateşte yaklaşık bir on dakika kadar daha kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Evinde yemek yapmak isteyen, özellikle hanımı annesine gitmişse, evde çocuklarla beraber kalmışsa bir adam en lezzetli yapabileceği iş nedir arkadaşlar? Saç kavurma. Sizi lezzetin sırrında buluşturuyoruz. Evet, son durum ne bir görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saç kavurmamız on numara olmuş. Eğer hanımınız üç dört gün evde yoksa, annesine gittiyse size lezzetin sırrını böyle paylaştım sizinle, gördünüz. O kadar güzel olmuş ki hanımınız bile kıskanacak. Afiyet olsun bize. Şöyle yakından gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi on numara olmuş. Bu şaheserin sahibi kim görmek isterseniz bu da benim. Size afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi saç kavurmamız yemeğe hazır. Bize afiyet olsun. Tekrar buluşmak üzere. YouTube kanalımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Erdal Topal elli dört saygılar.